Herkese merhaba. Ben astrolog Maya Köseoğlu. Bu videoda size yirmi üç Mayıs'ta Yay burcunda meydana gelecek olan dolunaydan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Ve Yay burcundaki dolunay. Aslında burada dolunaydan daha etkili olan asteroidler var. Kadın arketiplerini gösteriyor ve çok dişil bir dolunay aslında ve kadınların seslerinin daha fazla çıkacağını gösteren bir dolunay. Yay burcuna baktığımızda dünya genelinde Yay burcu arketipi dünya astrolojisine göre uzak seyahatleri gösterir, seyahat şirketlerini gösterir, ibadethaneleri göstermektedir ve yüksek öğretimleri göstermektedir ve yüksek yargı ve mahkemeleri göstermektedir. Buna bağlı olaraktan Yay burcundaki yirmi üç Mayıs'taki dolunayla birlikte bunu takip eden iki hafta içerisinde dünya genelinde dediğim gibi dolunaya eşlik eden asteroidler kadınları göstermekte olduğu için toplumsal olaylarda kadınların ön plana çıkacağını görebilmekteyiz bu dolunayla birlikte. Ülkemize baktığımızda ülkemizin ise sağlık alanında aynı zamanda iş ve işçi sendikalarını gösteren alanda olmaktadır. Aynı zamanda gizli düşman evindedir. Ve dolunay döngüsüyle birlikte ülkemizin toprak bütünlüğüyle ilgili çok fazla siyasi tarafta da sözler duyabiliriz. Ve bu dolunayın sağlıktaki etkisine geldiğimde kalça, uyluk, karaciğeri göstermektedir. Özellikle dolunayı takip eden iki hafta içerisinde karaciğerinizi çok fazla yormamanızı önerebilirim ve ağır spor yapmamanızı önerebilirim. Aynı zamanda dolunayın diğer bir etkisine baktığım zaman dolunaydan önceki bir hafta ve dolunayı takip eden iki hafta fazla gergin olacağız hep beraber. Bu hem ülkeler arası diplomaside de böyle olacaktır hem de kişisel haritalara bakınca da böyle olacaktır. Hepimizin birazcık daha sakin kalması gereken bir dönem. Dolunayın bir özelliği de aslında piyasaya etkisi olacaktır. Çünkü gökyüzünde yaklaşık olarak on iki yılda bir gerçekleşen Boğa burcunda Jüpiter ve Venüs kavuşumunu görüyoruz ve Ülker takım yıldızından geçiyor. Bunu zaten finans videomda anlatmıştım. Bu evet uzun vadede stok marketler için olumlu da görünse dolunay enerjisi büyütür çünkü dolunayla birlikte bir şey yukarı gidiyorsa dolunayı takip eden bir hafta içerisinde aniden aşağı yönlü hareket olabilir. O yüzden de dolunayı takip eden bir iki gün içerisinde özellikle bir hafta tabii ki de ileri döngü ama bir iki gün içerisinde piyasalarda hareketlilik daha farklı olacaktır. Bir ürün yukarı gidiyorsa aşağı gidebilir, aşağı gidiyorsa aniden yukarı çıkabilir. Piyasa biraz dalgalı geçecektir. Bu dolunay döngüsünde de piyasalarda daha dikkatli olmanızı önermekteyim. Bu hem kripto tarafında hem de borsa tarafında bu şekilde işleyecektir. Güzel bir gökyüzünde kavuşum var. Fakat bu kavuşum dolunay etkisiyle birlikte ters dönebilir. Daha dikkatli olmanızı önermekteyim ay sonuna kadar. Ve burçlar etkisine geldiğimiz zaman enteresan bir dolunay, dişil yönü çok yüksek bir dolunay, her burç içerisinde kendini etkileyen birçok olay yaşatacak bir dolunay bu. Koç burcuyla başlarsak, Koç burcuna baktığımızda yüksek öğretim ve uzak seyahatleri gösteren evinde gerçekleşecek olan dolunay, Koç burçlarına uzun zamandır bitiremedikleri bir eğitimi bitirecektir ve aynı zamanda gitmek istedikleri bir seyahat varsa aniden bu seyahate karar verip o seyahate çıkacaklardır.
Boğa burcunun mahkemeler evinde ve tazminat evinde gerçekleşecek olan bu dolunay onlara uzun zamandır bekledikleri mahkeme sonucunu aldıracaktır ve işten tazminat alıp aniden ayrılmaya karar verebilirler sevgili boğalar bu döngüyle birlikte ki zaten son iki senenin en şanslı burcu Balık burcu diyorduk. Artık Boğa burcu bu senenin ve gelecek senenin şanslı burçlarından bir tanesi. Çünkü Jüpiter artık para evlerine geçecek. Zaten bir yıldır da kendi evlerindeydi. O yüzden de boğalar daha şanslı. Belki tazminat alıp işten bu tazminatı değerlendirmeyi seçecekler bu dolunay döngüsüyle birlikte. İkizler Burcu'na baktığımızda tam karşı evinde gerçekleşecek olan bu dolunay onlara bir ortaklık bitişini göstermektedir. Aynı zamanda şehir değişimini de göstermektedir. Aniden bir karar alıp şehir değiştirebilirler ki artık zaten Jüpiter de İkizler Burcu'na geçeceği için muhtemelen de yeni bir yere taşınmayı getirecektir bu dolunay onlara. Eskiyi bırakacaklar ve yeniye geçecekler aslında. Yengeç Burcu'nun sağlık evinde gerçekleşecek olan bu dolunay sevgili yengeçlere uzun zamandır ihmal ettikleri sağlık konularını tekrar gündeme getirecektir. Dolunay döngüsünde daha dikkatli olmalarını önerebilirim sevgili yengeçlere. Sağlıklarına daha fazla dikkat etmeliler. Ve Aslan Burcu. Şimdi dolunayın şanslı burcu Aslan derdim ama diyemem. Çünkü burada kadın arketipi var ve aşk evinde gerçekleşiyor bu dolunay. İlişkilerin ihanet yüzünden bitişini görebilirler bu dolunay döngüsünde. Ve bu dolunayı takip eden iki hafta içerisinde aniden aşklarında bitişler olabilir ve bir kadından dolayı bitişler olabilir. O yüzden de Aslan Burcu bu dolunay döngüsünde daha fazla dikkat etmelerini önermekteyim. Ve Başak Burcu'na baktığımız zaman oturdukları evi gösteren alanda olacak olan bu dolunay sevgili Başaklara evde belki dekorasyon değişikliği yaptırabilir ya da taşınmayı getirebilir ve ayrıca anne ve anneannelerin sağlığına dikkat etmelerini önerebilirim bu dolunay döngüsünde. Terazi burcuna baktığımız zaman arabalarıyla ilgili değişimleri görmekteyim. Uzun zamandır kafalarında olan araba değişimini bu dolunay döngüsüyle birlikte yapabilirler ve aynı zamanda kısa seyahatlerde göstermekleri bu dolunay. Onlara gitmek istedikleri bir yer varsa kısa seyahatlerde bunu da yaptıracaktır dolunay döngüsü. Akrep Burcu'na geldiğimizde para evinde gerçekleşecek olan bu dolunay hak ettikleri ama uzun zamandır alamadıkları bir parayı görmekteyim. Belki de bekledikleri bir nafaka ve bir dava tazminat sonucu varsa Akrep Burcu da bu dolunayla birlikte bu parayı alacak ve artık hayatlarında yepyeni bir döngüye geçeceklerdir. Yay Burcu'na baktığımızda zaten kendi evinde gerçekleşecek olan bu dolunay yaylara kendi değerlerini fark etmelerini söylüyor. Kendilerine daha fazla dönük olacaklar ve kendilerinin değerini anlayacaklar bu dolunayla birlikte. Ve Oğlak Burcu'na geldiğimiz zaman bilinçaltı alanını gösteren bu dolunay sevgili oğlakların kafasında uzun zamandır düşündükleri ama dile getiremedikleri birçok olayı gün yüzüne çıkaracaktır. Kendi korkularıyla yüzleşecekler bu dolunay döngüsünde. En çok neye dikkat etmeleri gerektiğini anlayacaklar. Ve kovalara baktığımız zaman kovaların arkadaş evinde gerçekleşecek olan bu dolunay onların hayatındaki sinsirellaları gönderecek. Ben bu dolunayın aslında en şanslı burcu olarak kovaları görmekteyim. Çünkü kimin dost kimin düşman olduğunu bu dolunayla beraber anlayacaklar ve birçok arkadaşlık ve dostluk dediği şey artık hayatlarında bitebilir. Bu da onlara yepyeni arkadaşlık kapısı açacaktır. Giden hiçbir arkadaşla üzülmemelerini önerebilirim bu dolunay döngüsüyle.
Balık burcuna baktığımızda dediğim gibi son iki yılın en şanslı burcuydu ama artık lütfen şansı başkalarına bırakın diyorum ve Balık burcunun kariyer evinde gerçekleşecek olan bu dolunay onlara bir kariyer döngüsünün bitişini göstermektedir. Her bitiş yeni bir başlangıç yaptırır. Çünkü zaten dolunayı takip eden bir hafta içerisinde gezegenlerin hızlı bir şekilde İkizler Burcu yolculuğunu görmekteyiz. Burada da artık yepyeni döngüler açılacak herkesin hayatında. Bu dolunaydaki bitişler çok keskin ve net olacaktır. Ama bundan sonraki başlangıçlar çok hızlı gerçekleşecektir. O yüzden de dilerim bu dolunay herkese bolluk, bereket getirir ve biten her şey için de yerine gelecek olan yeniler çok güzel olacağı için gelecek olan her şey de çok güzel bir bolluk ve bereketle gelsin hayatlarına. Hoşça kalın.